Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli beş yılında Kosova'ya girip Prizren'i fethettikten sonra ilk namazını burada kılmış. Balkan Savaşları'nda büyük hasar gören namazgahta Kosovalılar ilk kez bin dokuz yüz doksanda bayram namazı kılabilmişler. Türkiye tarafından restore edilen bu namazgahın bitişiğindeki parksa Eylül iki binde mayın imha ederken şehit olan Barış Gücü askeri Başçavuş Hüseyin Kutlu'nun adını taşıyor. Organize taburla bu gücün önemli bir parçası oldu. Türk askerleri Kosova'ya ayak bastığında takvimler bir Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuzu gösteriyordu. Manzara inanılmazdı. Binlerce Kosovalı sokaklara dökülmüş Türk askerlerini karşılıyordu.
Sevinç vardı, ağlayanlar vardı, çocukların çığlıkları vardı. Mehmetçik, Mehmetçik, en büyük bizim asker, Ataturk bizim önderimiz gibisi yani. Hiçbir Türkiye'nin herhangi bir yerine hiçbir fark yok yani. seksen sekiz sene sonra yine askerimiz bu topraklara bastı.
Türk askerinin Kosova'ya ilk girişi birinci Kosova Savaşı ile olmuştu. bin üç yüz seksen dokuz yılındaki savaşta Sırpları mağlup eden Sultan Murat, tabur Türklerin yoğun olarak bulunduğu Prizren'de bir tekstil fabrikasının içine konuşlanmış. iki buçuk milyonluk Kosova'da resmi kayıtlara göre on üç bin Türk yaşıyor. Ancak gerçekte Türk nüfusunun en az kırk bin olduğu düşünülüyor. Nüfusu tamamen Türklerden oluşan köyler bile var. Türk taburunun görev yaptığı Prizren'de, Balkanların bu en uç noktasında, Avrupa'nın neredeyse göbeğinde sokağa çıkıp rahatlıkla Türkçe konuşabiliyorsunuz. Türk Dışişleri Bakanlığı'nın Kosova'da Türkçenin resmi diller arasına girmesi için yaptığı girişim hala sonuçlanmış değil. Ancak bu hakkın bir an önce geri alınması Kosovalı Türkler için çok önemli.